Abi onlar Lane'de izlediğim adam fed olmuş. Ben ne yapayım ki? Tamam ya, hiç yoktan bak. Her oyunda bir şey öğrenebilirsiniz çetim. Peki biz bu oyunda ne öğrendik? Bir daha K'Sante oynamayacağımızı öğrendik. Anladın mı? Ya böyle düşüneceksiniz. Şimdi abi ne oldu? Pota al. GP al. Bak Zio'yu bir daha kendinize döndürdünüz. Pota al. GP al. Pota al. GP al. Abi bizim pikler niye hep iğrenç oluyor? Ben vallahi delireceğim ya. Pota al ne? Ben kaçırdım onu babak. Ne bir gün Darius aldım. Lavuk geldi. Ne oluyor? Git sen tamam gel lan. Acıdım sana. Bunun çocuğu. Ne oynayalım? Bir tane de Jax'la fidleyelim. Ya sizce ben bunlardan hangisini yapabilirim ya? 10 kill 20 minites. Tam benlik işte. Hadi öngörülere girin çetem. Gel. 10-20 dakikada bok imkansız. Nasıl imkansız? Hadi girin. Bu ne la? Dur anlatacağım. Böyleyi. Jaximus'la oynayacağım. Gnar vs Jax matchup'ı arkadaşlar. Severiz. Severiz bu matchup'ı. Bilirsiniz yani. Sylas support var adamlarda. Base atacak gibi duruyor adam da atmaya da bilir valla. Tamam, adam base atmadı. Şöyle grass stacklerini alıp adama bir atlayabiliriz. Mesela. Gnar'ın flash'ı yok. Bence ben bu canla biraz daha durabilirim ya chatim burada. Sonuçta 2 de olacağız. 2 olup vallahi bir tur daha deneyebiliriz. Şimdi mesela minyona vurmasa. Tamam. Aslında şu sıralar bir base de alabilirim ya. Bilemiyorum. Vallahi wave'i pushlayabilsem bayağı muazzam olurdu da. Sanki Shyvana buraya doğru yöneliyor. Tamam, ben çıkıyorum. Shyvana top'a gelebilir şu an. Zaten benim şu an hali hazırda TP'm var. Ben bu lane'i her türlü resetleyeceğim. Gnar da bunun farkında olduğu için o da resetlemeye çalışıyor şu an. Babak dün seni martıya binerken gördüm. Ne olmuş sana, o vücut ne öyle? Nerede gördün lan? Aa doğru, dün İsa'nın yanına gidiyordum.
Tamam, bu adama bu wave'i vermedik şu an. Bu arada bomb plating'i olmasa öldürecektim adamı. Şu an bayağı öndeyiz chatim. Bakalım 20 dakikada 10 kill'i tamamlayabileceğiz mi challenge'ı? Nafarı öldü. İyi oynayan Nafar'ı hiç gören var mı ya aranızda? Evelynn yapma be oğlum. Tamam. Bak Evelynn'e hemen wave'im iyi olduğu için hemen Evelynn'i çağırdım chatim. Gnar'ın tekrar kafasını ezdik. Tekrar devam burada. Last hit devam. Adama bayağı kaybettireceğiz gibi. Böyle güzel de bir tane reset alırsam böyle full push atıp bayağı amazing yani. Devam. Last hit devam ediyoruz. Wave'i biriktiriyorum. Bayağı şu an eksi 6 olacağım neredeyse. Gnar 4. Şu an bir daha atlar siyebilirsem üstüne bu arada adam ölecek. Q'sunu da kaçırdı ya. Ne oluyor abi? Sylas support oyun taşıyor. Büyük minyonu vermemeye çalışıyorum şu an ona chatim. Şu an o büyük minyonu vermemek istemiyorum ona ya. Hadi. Zaten dive'lamayacaktım adama, adama heyecan yaptırdım chatim. Bir de demolish'i vurduk. Tamam mis. Bir de şurada var ya erik merik bir şeyler yok mu bu oğlum? Var. Vallahi var. Bayağı güzel. Wave bir de tekrar benim üstüme geliyor. Ha, adam beni görüyor şu an. Bayağı iyi. Ah bir de büyük minyonu kaçırmasam. Orada ben çalıya girdim ki E'min ilk animasyonunu göstermedim adama chatim. Vallahi şu wave'i de şöyle alacağım ya. Diyorum ki Trinity mi kassak? Late'i de aldık. Mis. Ne diyorsunuz Trinity kasmaya? Gidemeyeceğim, bozacak beni. İyi bozamadı. Şunu bir vermeyelim de. Bu flash atacak. 7 aslında yememiş. Okey. Wave'im hala güzel. Mi? Yok değil. Şu büyük minyonu alıp geleceğim. Bekle. Dur ya bir bekle. Bekle bir şu wave'i bir düzelteyim. Geldim aslında ya. Oynayamıyoruz mu? Tamam. Oynayamadık.
Ben öldüm. Evelynn de öldü. Aha Blitz, Blitz, Blitz önündeki Blitz. Blitz kanka sen ne yaptın lan? Anasını s**eyim sala. Önündeki adamı çekmedi la. Geri adım atmasam da ölürdüm oğlum. Nasıl ölmüyorum? Adamların arkasında Jhin var. Vay, o da kaçtı ha. Adamlar Herald'ı da koydu. Oh. Jhin var, Shyvana R'si var. Hani dedim Shyvana'yı belki stunlayıp falan bir sistem ama çıkmadı. Bu oyun ben sanki side lane mi oynayacağız ya? Değil mi? Bir side lane angle bir oyun gibi duruyor. Güzel bir side lane oynayabiliriz bu oyun. Böyle wave'i çekeyim iyice bir daha. Plate'i aldık aynen, tamam. Görev başarılı. Biraz daha az hasar yiyebilirdim ama muhtemelen. Şöyle bir mid'e denemek istiyorum aslında şu an. TF kayboldu Faker olduğu için. Aslında base'de Trinity'm de var ya. Gene burayı böyle freeze de yapabilirim ya. Çünkü şu plate'i daha almam zor olacak muhtemelen. Vallahi Gnar'ı kesiyoruz da. Gerçi Evelynn'de Mejai var, ona yarıyor olabilir. Pek bir para alamıyorum zaten adamı kestiğim zaman. Shyvana'nın yerini de bilmiyorum. Sizce riske girsem mi ya chat, şu şey için girmeyeceğim ya. Adam buradaymış zaten. Eve go AFK please. Şöyle yapsak. Ya var ya, ansızın bota bir TP mi atsam acaba? Jhin no flash. Ay, yaptığım çok abuk subuk bir hareketti bu arada. Ama tuttu. <laughs> 20 dakikada 10 kill almam lazım öngörü için. Şu an oyunu bayağı etki ediyorum ha. Blitz! Anneni Blitz. Var ya, katliam yarattım yemin ediyorum. Harbi oyunda katliam yarattım. Bizim ama Naafiri harbi bir şey, çöl köpeği ya. Moruk baksana şunun tipe mipe 02 02. Yine farm olmayan lane'e. Evelynn gel. Ben gözüktüm Evelynn. Açacak o ya.
Evet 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 evet, aynen öyle, aynen öyle bebeğim. Tamam. Abi adam ölmemiş lan. Sorry. Sorry, I thought you killed already. Oğlum ben adamı öldü sandım. Öldürdü sandım. Şu Drake'e bence oynayalım ama arkadaşlar. Bir wave daha gider mi? Bence gider ya bir wave daha. Şu E'yi zırt pıt basmayayım ki şu manam kalsın ya. Twitch ölürsen manana haberin olsun. TF top'ta. Bence biz şu Drake'e kesin oynayalım arkadaşlar. Bravo bravo ya sana. Sen var ya, sen büyük çocuğusun kardeşim benim. Helal lan sana. Kaşar. Al al beleş Herald. Bayılıyorum ya şöyle adamlara. Ben şuna şuradan bir... Ben bunlarla 1v2 yapabilir miyim? Yapamam. Nereye yapıyorum? Hayvana 2 vurdu. Öldüm. Gel buraya! Hadi! Helal! İşte bu be! Let's go! Ah. Yokluğu der, agam bana yeşiller. Oh be! Kule de gitmedi. Kıyak. Vallahi ödüm kop. Clean by Panky. Genç yetenek, usta, tecrübeli, koca iş koridor is back. Huu. Geldik geldik, döndük chatim. Daha deminki bokun santeden sonra ilaç gibi gelmedi mi şu Jax play'i? Ama challenge'ı yapamadık herhalde ya. Ne diyorsunuz? Buraya bir şu red bizim mi? Ben alabiliyor muyum onu? Uy Evelynn babacığım babacığım. Babacığım. Uy babacığım. Evet, bu çocuğu olduğunu kanıtlayan bir play geldi. Naafiri'nin köpeğine TP atılıyor mu lan? Ananı nereye atıyoruz ki TP'yi? Neyse benim o TP'ye basmam bile bir... Dur dur senin ananı ben, sen rahat ol. Baron alamazlar herhalde. Ya gene challenge'ımız. Sylas senin annen. Allah'ım hazır ver. Ben bence Zhonya alıp fight'lara gideyim ya. Chatim ne diyorsunuz? Ben abi Zhonya'mı alayım. Kolpadan kill aldı ya. Bunu da abi daha bir tane challenge'ı tamamlayamadım ya. Şu şarkıyı dinleyip önceden tribe girmeyen var mı arkadaşlar ya? Lütfen bir dinle baba. Seni çok üzdüm ama. Evelynn yetti bence. Blitz, Blitz işe yarar. Oğlum. Geliyorum ya, hadi geliyorum grup. Şöyle arkadan falan bir çıkarsam, benim şu Shyvana'ya kitlensem aslında heriflerde damage yok biliyor musun?
Geldim geldim, dur.
An ally has been slain.
Bizim Evelyn Mevelin nerede? Ha.
Ally has been slain.
Evelyn abi anası gitmiş.
You have been slain.
Bitti oyun. GG. Evelyn sen niye anası diyorsun ki kanka?
Rampage.
Go steal. Guys, just stay together amık. Evelyn güveniyorum sana. Evelyn, Evelyn hadi. Hadi lan bu çocuğu hadi hadi. Çal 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 anneni. Lan salak bu çocuğu, adam Shyvana'yı da çekti. NT. Lan oğlum adam Shyvana'yı da çekti hani, anladın mı? Ya bu Drake'i vermeyelim abi ya.
Ally has been slain.
Of of Panky. Aa, azgın Panky. I will base and TP, wait.
Shut down. Unstoppable.
Köpeğin nerede lan senin? Geldim geldim oyna, geldim oyna, geldim oğlum oyna. Oha. Drake Drake lan Drake. Drake Nafare öküz öküz çocuğu gel. Gel gel köpek gel köpek. Köpek sen köpek değil misin, gelsene. Köpek gelsene köpek köpek. Bacısı köpeği seni. Zehirli melodiler.
Slain. You have been slain.
Twitch yine anası girdi.
Enemy double kill.
Twitch kanka şu Malphite gibi oyun oynamayı bıraksana ya. Çek bir anda çek. Blitz bir kere hook at Blitz. Aha Evelyn. Zınk ulti geriye. Zınk ulti geriye bir vurur. Çünkü benim takımımda. Karşıda olsa tek atar.
Has been destroyed.
Karşıda ok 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 chill chill chill. We have soul point. Just chill and farm a bit. Ah, FF atarsanız da atarım çocukları. Zaten ben taşıyorum sizi. Hani babaya şu an saygı göstermeniz lazımken artist gibi FF atarsam ben de evet'e basarım ona. Köpek, köpek, köpek. Kalbinin, ruhunun koyayım ya.
Enemy has been
Twitch hadi git öl kanka ya.
enemy double kill.
Adamlar sadece ölüyor moruk. Vallahi yazık günah. Hiç sevmem. Ben olsam Jhin benim char öyle koşmaz. Ayık mısın? O Jhin ben olsam benim char'ımı... Oğlum bu Gnar'ın niye benimle aynı itemi var ya? Hey Allah'ım delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya. Of ya. Vallahi anasının arvadını koyacağım artık. Kulaklığı fırlatacağım. Havada uçup yumruğu koyacağım ya.
An ally has been slain.
Koşma anası s**imin oğlu. Gıcık oldum Jhin'e ya.
An ally has been slain.
You guys are interesting. I don't know. Finish, finish, finish guys.
Inhibitor.
They are not holding. You can finish. Bunlar da bitirmiyor işte ya. Evelynn ya, şu Evelynn ve Naafiri denen öküz Blitz hepsi çocuğu işte. Ya hepsi çocuğu geldi mi ben ne yapacağımı bilemiyorum. Hani ya iki çocuğuna şeyim hani böyle. Tamam yani hani bir yolunu buluruz da ya 3 tane oldu mu takımda? Go go fight for Drake and if we lose VFF. Come Twitch, Twitch come bro. Come bro. Last dance Twitch, Twitch bırak AFK bırak do. Twitch come bro. Last dance. Come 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 bro. Last dance. Evelynn ölürse basacağım FF ama. Başladı yine çocuğu koşmaya.
Ally has been slain. Shut down.
Hadi oğlum adamların AD carry'lerini falan kestim. Siz ne yaradınız? Adamların Fed Sylas'ıyla Jhin'i bende kanka.
Enemy killing spree. Shut down.
Kaşar Fari. Q at. Öldürürüm seni köpek. Sylas gidiyor. Gitme şuraya. Twitch seni ben raporlayacağım ya. Çocuğusun. Bunda niye yok lan? Ha bu benmişim. <laughs> Hani dedim bu niye reportlanmıyor hesabı. Aha bir anda Drake lan. Bu. Oğlum harbi kazandık oyunu ya. Kazanırız. Nexus açık, TF var karşıda. Hadi lan o Drake'i alabilir misin? O Drake'i al sana var ya köpek, hadi be oğlum. Helal. Winnable, winnable, winnable. Winnable Twitch play çocuğu.
9x Twitch RQ. Abi Infernal Soul aldık la. Vallahi belki yanlışlıkla kazanabiliriz ya. Abi gitme şuraya. Şuraya gel bak, Infernal Soul var ya. Şurada seri bir fight. Twitch gel gel Twitch hadi ya. Hadi ya Twitch gel işte fare ana. Geldim geldim oyna, bas ultiye ultiye multiye bas bas ultiye geldim.
Ally has been slain.
Şu bir gel ne oldu gel. Yalnız bu adam bizi götümüzden, onu ben size söyleyeyim arkadaşlar. Gidiyor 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 köpek Evelynn iki tutun onu. Evet Nexus şimdi zız gidecek oraya, ben bakmıyorum. Aa öldürdüler lan. Ve dur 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 dur. Ulan o Nexus'un canı ne a**ayım, bitti oyun.
A summoner.
Abi kaç kilosun? 600'den aşağı değilsindir. Bizim kurbanlıktan fazla kilosun sen. Yok kardeşim ya. Senin kurbanda böyle quadriceps var mı babuş? Ha? Senin şeyde şöyle bir şey var mı? Kalf bak. Emek oğlum bunlar, emek. At. Ayağa kalkınca korktum abi. Kurbanlıkla vs attığımı düşünsenize.